İyi fikir. Burada yıkayın. Makine arkada. Ütü de orada bir yerdedir.
Ne oluyor?
Yok bir şey.
Yardım edeyim.
Yok ya tamam ben alırım.
Alayım ya. Dur dur.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Oo. Dağ gibi olmuş vallahi.
Öyle vallahi.
Rahmetli olsa şimdi fırçayı çekerdi vallahi.
<laughs> Hakikaten. Ay canım benim. Sizin aynadan gördüğünüzü ben duvardan görürüm. Hey. <laughs> Çabuk buraya gelin. Faryalı, Yıldız, Evren.
Aa, burada mıydınız? Kafilenin isim listesi geldi.
Bu kadar çabuk mu?
Kaç kişi?
12 oda.
Vay be. Vallahi bravo Gözde.
Liste sizde kalsın. Yalnız sadece sizde.